Günümüzde nefret, insan öldürme, ırkçılık ve istismar konusunda o kadar çok şey duyuyoruz ki bir iyilik yapıldığını duymak insanı ferahlatıyor. Birisinin yaptığı bir iyiliği duyduğumuz her seferinde bu bize insanların cömert, merhametli, ilgili olma ve başkalarına hizmet etme yeteneklerine sahip olduklarının esinlendirici bir hatırlatması oluyor. İyi olmak için sonsuz fırsatlar olduğu halde bunları ölüm, hastalık ya da iş kaybetme gibi büyük olaylara saklamaya yatkınız. Bu tür zamanlarda iyilik mutlaka gerçekleştirilmesi gereken bir şey olduğu halde gelişigüzel iyilikler yapmak ve bunları günlük yaşamlarımızın birer parçası haline getirme kapasitesine de sahibiz. Birçoğumuz Efesliler dört otuz iki ayetini duyarak ve iyi Samiriyeli benzetmesi aklımıza kazınmış olarak büyüdük. Buna karşın önümüze bir fırsat çıktığında kendimizi geri çekiyoruz. Hiçbir zaman fazlasıyla cesur gözükmek istemiyoruz. Ya da eğer yolumuzdan çıkıp bir iyilik yaparsak ve bu iyiliğimiz kabul görmezse ne yaparız diye düşünüyoruz. Gerçek iyiliğin bir bedeli yoktur ve karşılığında hiçbir şey beklenmez. Şunları yaparak iyiliği günlük yaşamımızın bir parçası haline getirebilirsiniz. Birincisi, iyiliğe önem vererek. Kendinizi yaptığınız her şeyde iyi olmaya, iyi yaşamaya, iyi davranmaya ve iyi konuşmaya adayın. İkincisi, ertelemeyerek. En iyi niyetlerimiz işi tek başına gerçekleştirmez. O kartı bugün yazın, o mektubu bugün yazın ve o kişiyi bugün arayın. Ertelenen iyilik yapılmayan iyiliktir. Üçüncüsü, sevilmesi zor olanı sevmek. Sevdiklerimize iyiliği kolayca yaparız. Bugün bir düşmana iyilik yapmaya çalışın.